Evet gençler, bugün e, herhalde son artık. Önce yaprak dökümü şeyden başlamıştık. E, Eren'in gidişiyle. Şimdi de şöyle üçümüz el veriyoruz. Burayla da artık görüşürüz. Burayla da görüşürüz ama e, bu işlerin inşallah sonuncusu. Gerçi kafamız eserse yine yaparız, öyle bir yani çizgi çekmeye gerek yok. Kaç sene geçirdik birlikte?
Dört. Dört olmadı ya.
İki mi dört mü?
Üç.
Üç!
Üç. Üç.
<laughs>
Evet.
Ben lise birdeyim şu an.
Biz de başlamadık mı? Ben bir oldum.
Hocam biz dokuzuncu sınıftayken başlamıştık.
Tamam.
Ee, yani ben şu an on ikinci sınıf
On
Dörde geçiyor.
olduğuma göre
Aynen.
Dört olacak.
Üçün, ha dört olacak.
Dört olacak.
Biz lise birdeydik, lise dördüz şu an.
Hmm. Neyse epey zaman geçmiş.
Üç dört yıl. Evet.
Ee, güzel günler geçirdik. Yine geçiririz inşallah.
İnşallah.
Ee, çok tatlı zamanlar olduğunu zannediyorum. Siz öyle zannetmeseniz de sizin için. Hayır, bizim bizimle beraber değil. Yaş dönemi olarak yani.
Ha.
Şimdi bu yaşlarda genelde lise olunca işte şu lise bitse de bir üniversitede olsa, üniversite olunca üniversite bitse de bir işte iş güç sahibi olsa, iş güç sahibi olunca işte çoluğa çocuğa karışsa bilmem ne.
bir emekli olsam.
Ondan sonra işe başladığımız anda emekliyi saymaya filan. Sonra da bir hayırlısıyla ölsek diyen yok. Ee, velhasıl bence güzel zamanlar ama zaman geçtikten sonra onların güzel olduğu fark ediliyor. Bence şimdiden fark etmeye başlamışsınızdır.
Ben fark ediyorum hocam.
Ee, siz de içindeyken inşallah fark ediyorsunuzdur. Çünkü vaktin değerini bilmek önemli. Yani bulunduğum vak- vakitle mutlu olacak bir şey bulmak o işin içindeyken, o zaman içindeyken önemli. Ee, bugün dedik ki farklı bir şey yapalım. Ne yapalım? Hikaye, masal, efsane, destan gibi e, metinlerden gidelim dedik. Genelde şiir yapmıştık. Bir tane şiir harici bir şey daha yapmıştık sanki ya.
Yedi güzel adım. Ee, şiir, şarkıları şiir gibi okumuştuk.
Şiir harici bir...
Barış Manço evet.
Hmm, Barış Manço'yu yapmıştık. Ama genelde şiir üstünden gittik hep herhalde, değil mi?
Evet. Evet.
Bu ilk defa e, ve son e, ağlayacak olan varsa başta ağlasın.
Ve son.
Program arasında ağlamıyoruz. E, şimdi hepimiz hazırladığımız e, şeyleri birbirimize sunabiliriz. Hikaye, masal, destan, efsane türünde her neyse. Ama bugün bir misafirimiz var. Önce misafirimiz sunacak. Gel. Gel. Buraya mı otursun, buraya mı? Agi diyeyim. Evet, ismi kodluyoruz çünkü internete düşeceği için isimlerini çocukların vermiyoruz. Agi diye mi söyleyeyim? Agi. Soyadını söylemeyeyim o zaman.
Hocam soyadımız YouTube kalır.
Soyadım, soyadım işte benim soyadım var burada, anlaşılır mı?
Anlaşılır.
O zaman Agi Delen mi diyeyim? İsmini söylememiş olalım.
<laughs> İsmimi söyleme, tamam. İsmimi sakladığımızı herkes biliyor zaten.
Tamam. Evet, şimdi seni dinliyoruz. Ondan sonra da sen diğer işlerine bakabilirsin.
Tahtalı fırça. Bir gün bir tane adam varmış. Tahtasına yeni resimler çizecekken tahtasına fırçalar gelmiş. Adam da ne oluyor bu fırçalar nereden çıkmış dedi demiş. Sonra bir tane de arkadaşı gelmiş. Bazen tahtaları da reklam çıkıyor demiş arkadaşı. Sonra adam uyuduğunun farkında bile değilmiş, rüya gördüğünün farkındaymış.
Bitti mi? Kimmiş bu hikayenin yazarı?
Hadi gidelim.
Bravo.
Teşekkür ederiz. Şimdi sen diğer işlerine bakabilirsin.
Görüşürüz.
Kapıyı kapatabilirsin.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Bay bay.
Evet. Buyurun. Söyleyin siz.
Tabii ki buyurun.
Heh.
Hocam e, bir resim alabilir miyim?
Tabii tabii. Biz devam ediyoruz zaten. Toza gerek yok. Evet. Söyleyin.
Ne?
Kim yapar? Ha, Nur Hayat'tan devam edeceğiz.
Ben Evet.
Evet, Nur Hayat.
Orhan Kemal'in Orhan Kemal'in Önce Ekmek hikayesi hocam.
Açıklayacağım bir şey var mı? Ha, Orhan Kemal'in.
Geceydi. Ayten tavanda yanan ufacık ampulün ışığında sırt üstü uzanmıştı sedire. Elinde günlük bir gazetenin haftaya haftaya verdiği eklerden biri. Görmeden bakıyordu. Oysa neler yoktu ekin o sayfasında genç kız kalplerini hoplatacak. Eldivenlerden söz ediyordu ek. Kumaş, yün, saten, todayn, desenli, desensiz. on beş liradan yetmiş beş liraya kadar, sonra pudriyeler, gümüş, sarı maden, yetmiş beş liradan üç yüz liraya kadar. Bilezik, tarak, çeşitli kolyeler, gece ayakkabıları, botlar, çantalar, sonra gece elbiseleri, şapkalar, boneler, orlon, yün, laylon, kazak, bluzlar, tuvalet makyaj takımları, vazolar, şekerlikler, seramikler. Elindeydi ek, bakıyordu, görmüyordu. Artık ne olursa olsun okula bir tekme çalışacaktı. Az sonra kim bilir hangi İstanbul meyhanesinden fitil gibi sarhoş dönecekti babası. Açacaktı ağzını, yumacaktı gözünü. Bıktım usandım sizden hanım. İşler akıntıya gitti, kazanamıyorum diyorum. Anlamıyor musunuz? Maksadınız beni öldürmek mi? Ben ölünce çalışmaya köpek gibi razı olmayacak mısınız? Sen de çalış, kızın da çalışsın. Deyin ki öldüm yahu. Bir zamanlar ilkokula kuş cıvıltılarını anımsatarak gidip geldiği mahalle arkadaşlarından çoğu gibi o da artık veda etmeliydi ortaokula. Ortaokula, ardından gelecek liseye, üniversiteye, doktorluğa. Yarı aç yarı tok, birbirini kesen son sokaklarda dolmuşların.
Otobüslerin vızır vızır gelip geçtiği caddeleri yürüyerek beş parasız ama hiçbir şeye imrenmeden gidip gelişlere bir son demeliydi artık. İlkokuldan sonra öğrenime sırt dönüp ekmek ardında koşan arkadaşları gibi o da trikolarda çalışacaktı. Annesi kaç kez iki gözü iki çeşme. Aman yavrum bakma sen babana, oku, yeteneğin de var, bırakma okulunu demişti. Elindeki eki attı. Babası hiç olmazsa annesinin çamaşıra, temizliğe falan gitmesini istiyordu. Geceleri, gecelerce dinlemişti kavgalarını gözyaşları içinde. Babanın savcı olduğu zamanlar tarihe karıştı hanım. Bağırma, komşulardan utan, ele güne karşı rezil olduğumuz yeter. Artık rezalet de, rezalet de vız gelir bana. Bana gelmez, kızımız var, çocuğunun geleceğini düşün. Beni düşündüler mi? Benim geleceğimi düşündüler mi? On beşinde yoktum boynuma işporta takıp sokaklara salıverildiğimde. Benim canım yok muydu? Ben insan değil miydim? Ben okumak istemiyor muydum? Okuyan, meslek sahibi olan arkadaşlarıma hala içim yanarak bakmam mı? Kim acıdı bana? Kim çekti nazımı? Neden evlendin? Neden çocuk yaptın? Pencerede yolumu gözlemesen, romanlarımın arasına aşk mektupları koymasan, sus. Ne var gene, komşular mı? Hayır, kız uyanıktır, duyar. Duysun, duysun be! Neyimeydi benim evlenmek? Hem de koskoca savcı kızıyla. Çalışan bir kadın yeter de artardı bana. Birbirimize yük olmadan. Evet, öylesi daha iyiymiş ama geçti. Geçtiyse zararın neresinden dönülürse kârdır. Madem kızının okumasını istiyorsun, çamaşıra git, aşçılığa git, beni düşünme, kızını düşün. Yorganın altında sıcak gözyaşları dökerek gecelerce dinlemişti. Dışarıda karlar savrulur, acı rüzgar kendini yerden yere çalar, sonra baharlar gelir, evde gecelere süren bu atışma değişmezdi. Annesi sızılı, kalbi pır pır, gözlerinden kara kara gölgeler uçuşan dermansız kadın. Nasıl giderdi el kapılarının çamaşırına, yemeğine, söküğüne, dikiğine? Kirası aylarca ödenmeyen evin sokak kapısı çalındı. Ayten anladı. Fırladı sedirden, koştu, kapıyı açtı. Babasıydı. Şarap kızılı vurmuş ablak, koskocaman yüzüyle öfkeli girdi içeri. Bakmadı bile yüzüne kızının. Çalışsınlar da efendim, meyhanedeki emekli haksız mıydı? Baktım işler gitti akıntıya, emeklilik maaşı yetmiyor, oğlanla kızı seferber ettim. Şimdi ikisi de işte, evimize refah geldi, refah demişti. Sonra da eklemişti, önce ekmek. Altları delinmiş, sarısını atmış, kat kat pençeli pabuçlarını çıkardı. Ağır ağır çıktı merdiveni. Önce ekmek, sonra başkası. Okumak, meslek sahibi olmak. Evet ama neyle? Önce ekmek, sonra her şey. Bir bu kadar daha yaşayacak değilim. Bana ne kızımın, ben öldükten sonraki doktorluğundan, kendi gibi bir doktorla ya da eczacıyla evlenir. Az önce Ayten'in uzandığı sedire kendini bıraktı.
Ayten çok eskilerde olduğu gibi geldi. Babasının dizine oturdu. Kolunu boynuna attı. Babası bir şeyler sezmiş gibiydi. Okşadı kızının gür kumral saçlı başını. Yolda hanımını için düşündüğü çok ağır şeyleri unutuverdi. Oysa gene pek çok gecelerde olduğunca sövüp sayacaktı. En çok da hanımını savcı babasına karıştıracaktı. Okulu bırakıyorum babacığım. Adam tokatlanmışçasına şaşırdı. Neden? Çalışacağım. Nerede? Trikolarda. Arkadaşlarım var orada çalışan. İlk girişte az para veriyorlarmış ama zamanla ustalaşınca, hem biliyor musun? Onlarla çalışacağım diye öyle sevindiler ki yarın sabah başlıyorum. Günlerden beri kızıyla hanımının çalışmasını isteyen babanın içinden pişmanlığa, acımaya içkin bir şeyler geçti. Ağlayacak kadar duygulandı. Hanım diye seslendi. Hanımcığım. Uzun boylu, kupkuru, renksiz kadın sabunlu ellerini kirli önlüğüne kurulayarak geldi. Efendim? Adam konuşamadı. Bu kız çalışmak istiyormuş, haberin var mı diyemedi. Dese boşanacaktı. Hanımına uzun uzun baktı. Bakıştılar. Ayten babasının ayak ucunda dikiliyordu. Parmaklarıyla oynuyordu. Ayrıldığı okulunu, daha çok da çok sevdiği kimya dersini düşünüyordu. Kimya, biyoloji, matematik. Yarın için hazırlayacağı yığın ödevi vardı. Şimdi otursaydı masa başına gece yarısı hazır olabilirdi ancak. Ama yıllardan beri ilk kez kimyacı, belki de matematikçi Ayten'i soracaktı. Arkadaşları, gelmedi efendim diyecekler, öğretmeni şaşırtacaklardı. Yıllar yılı okula kırk derece ateşle gelip tüm zorlamalara karşın eve dönmeyen Ayten neden gelmezdi? Onunla övünüyorlardı. Biyoloji öğretmeni aklına sokmuştu doktor olmayı. Bir de komşuları varisli Hediye Nine. Yıkıldım yıkılacak bir ahırda terk edilmiş yetmişlik bir kadındı. Komşular yiyecek, arada eski teneke mangalına kömür ateşi, sırtına geçirecek üst baş vermeseler, yapayalnız çıldırmasa bile acı rüzgarların kendini yerden yere vurduğu gecelerden birinde belki de sabah sağ çıkmazdı. Hediye nine, yavrum, ben doktor olunca seni muayeneme alırım, varis, varislerini iyileştiririm. İnşallah kızım. Sırtına beyaz bir iş gömleği, ayaklarına papuç. O zaman beni unutursun kız. Unutmam Hediye nine, vallahi unutmam. Ya unutursam? İki gözüm kör olsun ki unutmam. Aman yavrum, o nasıl söz? Düşmanların gözü kör olsun. Unutsam bile değil mi ki bu dışarıda sulu sepken mahalle saldırıyor yine. Aklına Hediye nine geldi. Koştu mutfağa. Bir kap aldı, mercimek çorbası doldurdu. Bir parça ekmek, kocaman bir soğan, biraz tuz. Babasıyla annesinin ne konuştukları umrunda bile değildi. Evden yıldırım gibi fırladı. Sulu sepken az kalsın uçuracaktı kurşun gibi dal, daldı Hediye ninenin yarı aralık kapısından içeri. Az önce bir komşu bir parça kömür ateşi getirmişti. Sırtında yorgan adına bir mitil, kapanmıştı ateşe. elli beş yıl önce İstanbul'un yine böyle mahalleyi döven sulu sepkenini düşünüyordu, düşündüğünü seçemeden. on beş yaşındaydı. Zeyrek'in arka mahallelerinden birinde, saçakları dantele gibi işli kocaman bir ahşap evin merdivenlerini genç ayaklarıyla kurşun gibi iner çıkardı. Karların savrulduğu, ayazların kestiği erken sabahlarda dirseklerine kadar çemirli tombul kollarıyla su taşırdı köşe başından çeşmeden.
Hediye nine bak ben geldim. Uyandı elli beş yıl önceki İstanbul'un sulu sepken sabahında. Baktı Ayten'e. Hoş geldin yavrum. Ne düşünüyorsun? Bilmem. Bak sana mercimek çorbası, ekmek, bir de ne getirdim. Bilirdi. Soğan mı? Al, iyi ettin mi? Sağ ol yavrum, her şey gönlünce olsun. Sonra çorba sahanı, ekmek, soğanı oracığa bırakıp doğrulmakta olan kızın kumral başını avuçlarıyla tuttu. Yanaklarını öptü. Ayten dedi.